أنعم بغراس الأخلاق، مدرسة صاغت أخلاقي، قد ذقت النور بجنتها في حفظ كتاب الخلاق.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin hayri halki ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Suretun Neml 27. ayet-i cellenin tefsirinden devam ediyoruz. Kâle senenzur esadakte em kunte minel kâzibin. Kâle Süleyman Aleyhisselam Hudhud ona haberi getirince işte Sebe memleketinde bir memleket gördüm. Orada o memleketi idare eden, yöneten bir kadını gördüm. Allah'a ibadet etmiyorlar, güneşe tapıyorlar. Yani bu haberi verince kâle Süleyman Aleyhisselam senenzur, bakacağız. Esadakte, doğru mu söyledin? Em kunte minel kâzibin, yalancılardan mısın? Kâle Süleyman senenzuru fi kavlike. Bu senin kavline, sen dediğine bakacağız. Ve netesebbetu minhu. Netesebbet, tesebbüt edeceğiz. Yani tespit edeceğiz. Araştıracağız. Hel ente sadikun em kadın fi. Bu kavlinde doğru musun, yalancı mısın? Kâle İbn Cevzi ve innema şekke fi haberihi. Niye Süleyman Aleyhisselam <clears throat> Hudhud'un haberinde şüphelenmiş? Yani Süleyman enkere en yekune li gayri sultan. Süleyman Aleyhisselam inkar etmiş yani başkasının saltanatı, yani ondan başka yani dünyada başka bir saltanat var mı onu bilmemiş, tanımamış yani. İnkar etmiş yani tanımamış. Böyle bir sultan var. Ondan sonra bir de Allah'a tapmıyorlar. Yani onu haberi yokmuş. Sümme ketebe kitaben, sonra bir mektup yazmış. Ve hatemehu bi hatemi. Onu mühürlemiş kendi mührüyle. Ve defa onu vermiş ilel hudhud. Hudhud'e ve kal izheb bi kitabi hada fe elqihi ileyhim. Bu kitabımı onlara götür. Hudhud'e demiş. Bu mektubumu onlara götür. Fe elqihi ileyhim, onlara at. Ey izheb bi hadel kitab. Bu kitabı götür ve evsilhu, onu ulaştır ila meliketi Sebe. Sebe kraliçesi ve cündiha, askerlerine. Sümme tevelle anhum, ey tenahha, uzaklaş. At, uzaklaş ila mekani karibin. Yakın bir yere, müstetiren anhum, onlardan gizli olduğun halde. Onlardan kendini setret.
Fenzur bak mâzâ yerciun. Fenzur mâzâ yeruddûne minel cevap. Yerciun yani ne cevap verecekler? Ne cevabı geri benim üzerime çevirecekler? Ehazel hudhud el kitabe. <clears throat> Hudhud mektubu almış ve zâbe götürmüş ila zâbe gitmiş ila Belkis ve kavmiha. Belkis ve kavmine gitmiş. Ferrefrefe fevka re'siha. Onun başı üzerinde uçuşmuş. Yani kanatlarını çırpmış. Sümme elkal kitabe fi hicriya. O mektubu onun ne söyle eteğine veya kucağına atmış. Hicr. Kucağına atmış. Kâlet o da demiş ya eyyühel mele. Yani açmış, bakmış. Bak orada icaz var yani. İbarede toparlanma var. Toparlama var. Yani öyle rastgele insanların ibaresi değil ki bizim. O da açmış, bakmış. Ha, kalet demiş ya eyyühel mele'u. Ha, ey cemaat, ey ileri gelen benim de söyle vezir vüzera, ileri gelenler, ha, devletin işte tepesinde olan inni ulqiye ileyye kitabun kerim. Ha, İnni muhakkak bana ulqiye ileyye bana atılmış kitabun kerim. Değerli, kıymetli bir mektup. Kıymetli bir mektup. Ey kâlet li eşrafi kavmiha kavmin ileri gelenlerinden demiş innehu etani innehu şen. Etani bana gelmiş kitabun azimun celil. Ha, büyük bir kitap. Yani kıymetli, çok değerli bir mektup gelmiş. İnnehu min Süleymane. O Süleyman'dan gelmiş ve innehu o kitap Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın ismiyledir. İnne hâzel kitab mursel min Süleyman. Süleyman Aleyhisselam'dan gönderilmiş. Sümme fetehathu. Onu açmış fe izan fi Bismillahirrahmanirrahim. Ve huve istiftahun şerifun bari'un. İstiftah şerefli, bari, muhteşem, faik yani üstün bir başlangıçtır. Fihi i'lanur rububiyetillah. Bu başlangıç Bismillahirrahmanirrahim'de rububiyetin Allah'a ilanı, izhar vardır. İlan, izhar. Sümme dave fi ilan rububiyet, sümme davetu ila tevhidillah. Allah'ın tevhidine davet var. Vel inqiyadi li emrihi. Onun emrine boyun eğmek. Rahman ve Rahim'dir. Yani herkese rızk veren odur, acıyan odur. Ondan sonra Evet, Rahman yani çok geniş kapsamlı rahmet sahibi. Ella ta'alu aleyye ve etuni müslimin. Yani bunu matlubum, yani benim emrim budur. Ella ta'alu aleyye, yani bu da haber mübteda mahzuftur yani ha. El matlub minkum ella ta'alu aleyye. Sizden istenen, yani melekler böyle kısa konuşur. Yani benim istediğim budur. Benim talebim budur. Ella ta'alu aleyye. Bana sakın söyle karşı çıkmayın. La ta'alu aleyye. Bana ne söyle la tetekebberu aleyye. Yani benim üzerime, benim üstüme tekebbürlük yapmayın, kibirlenmeyin. Kema yef'al muluk. Ha, mülüklerin yaptığı gibi. Yani bana karşı gelmeyin. Ha, bana baş kaldırmayın, diklenmeyin. Ve ci'uni mu'minin. O kadar. Müslüman olarak gelin. Teslim. Kâle İbn Abbas radıyallahu anhuma ey muvahhidin. Ha, Müslümin, muvahhidin. Allah'a tevhid ederek, inanarak. Ve kâle Süfyan ta'iin. Müslümin boyun eğerek. <coughs> İbn Abbas radıyallahu anhuma'nın tefsiri Müslümin yani muvahhidin. Allah'a inanarak, tevhid ehli olarak. Ve kâle Süfyan ta'iin. Boyun eğerek gelin. İtaat ederek. Kâlet o mektuptaki bunu görünce kâlet demiş ya eyyuhel mele. Ey mele. Mele işte o ileri gelenler, ekabir. Eftuni fi emri. Eftuni. Bana fetva verin bu durumda. Eşiru aleyye fil emri. Eşiru aleyha. İşte benim yani istişare yapın, görüş bildirin fil emri. Bu önemli işte. Bu işte bana görüşünüzü bildirin. Ma kuntu kati'aten emren. Hiçbir işi kat'i yani hüküm vermem hatta teşheduni. Ta ki bana şahit olasın oluncaya kadar. Ey ma kuntu li akdi emre. Hiçbir emre karar vermem, hüküm vermem biduni hudurikum ve meşveretikum. Sizin huzurunuz, sizin huzurunuz olmadan, sizin istişareniz olmadan hiçbir şeye karar vermiyorum. Ha, vermem. Vermedim, evet, vermedim yani vermem de evet. Kalu demişler nahnu ulu kuvvetin ve ulu be'sin şedidin. Biz güç kuvvet sahibiyiz. Be'sin şiddetli bir ne söyle donanım, silah. Yani nahnu ashabu kesretin fil rical. Ha, yani bizim neferlerimiz de çoktur. Ha, askerimiz çok. Vel atad, silahlar, ondan sonra cebhaneler ve ashabu şiddetin fil harb. Savaşta şiddet sahibiyiz. Yani güç sahibiyiz. Yani savaştan Söyle korkmuyoruz. Evet. Savaşçıyız. Vel emru ileyke. Bu durum yani iş sana bırakılmış. El emru ileyke. Sana bırakılmış. Yani sen bilirsin. Fanzuri bak, sen bak mâze te'murin. Sen ne emredersen biz senin emrine itaat ederiz. Ve emruna ileyke. Yani bizim işimiz, bizim durumumuz sana bırakılmış. Yani bizim femurina bimaşite. Murina bize emret. Mur, mur. Yani değil mi? Te'muru'dan alıyoruz ha. Ve emur, te'mur. U'mur değil mi? O hemze orada atılıyor. Ha. U'murdur değil mi? U'mur ha. Te'muru. Ta atıyoruz. Hemze gel. U'mur. Ha. Şimdi o ne söyle ikinci hemze atılıyor. Tahfif için yani umur oluyor. Ama birinci hemzeye de ihtiyaç kalır. Mur. Değil mi? Niye birinci hemze geliyor? Hemze vasıl sakin olduğu için. O da gitti. İhtiyaç kalmadı. Hemze vasıl da gidiyor. Mur. Tabi tahfif için. Mur. Muri. Murina. Bize emret bir maşi'te dilediğini. Nemtesilu emreki. Sen emrine imtisal itaat edeceğiz. Ve kavlum hâzâ delilun ale taatil mufrite. Ha, bu konuşmaları, bu sözleri delildir ale taatil, son derece bir itaat, mufrit. Yani artık aşırı bir itaat, aşırı bir itaatları var. Kâlel Kurtubi ehazet, o başlamış fi husnil edebi ma'a kavmiha. Kavmiyle beraber güzel bir edeb, güzel bir şöyle üslup, güzel bir şöyle kural ve müşaveretin fi emriha. On şöyle kendi işinde onlarla istişare etmiş. Fi kulli ma yarudna. Ha, müşaveret fi emriha fi kulli ma yarudna. Ona arız olan, peyda olan yani her bir durum için onlarla istişaresini yapmıştır. Feraca'hel mele'u. Mele işte o ekabir takımı, o eşraf ona müracaat etmiş, yani ona cevap vermişler. Bima yukirru aynaha. Onu sevindiren bir cevap, yukirru aynaha. Yani onu sevindiren bir cevap. Karra aynaha yani onu sevindirdi. Sevindiren bir cevapla ona cevap vermişler. Min i'lamihim iyyaha. Nedir o cevap? Onların ona bildirmesi. Bil kuvveti vel bas. Bizim gücümüz, kuvvetimiz, her şeyimiz, donanımız, hazırlığımız hepsi senin emrindedir. Sümme sellemul emre ila nazarı. Onun işi onun nazarına, onun ne söyle yani düşüncesine, onun kararına teslim etmişler. Ve hadi muhaveretun hasenetun minel cemi. Bu güzel bir muhavere, karşılıklı diyalog, karşılıklı konuşmalar, muhavere. O da güzel onlara mesela güzel bir teklif de sunmuş, yani güzel bir söyle usluble, güzel bir dille onları mesela onların fikrini almış, istişare etmiş. Onlar da güzel bir dille, hoş bir nezaketle ona cevap vermişler. Kal Hasan Basri fevvedu emrahum, işlerini bıraktılar ila elcetin, bir genç bir hanıma, toy, tecrübesiz genç bir kadına işini ona bırakmışlar. Yattaybu sedya, ki memeleri oynayan, yani daha şöyle genç yaşta bir kadına işini bırakmışlar. Felemma kalu leha ma kalu, onlar ona dediklerini dediği zaman dediklerini söylediklerini söylediklerinde kânet hiye ahzeme minhum <coughs> ra'yen ve aleme. Rey bakımından, yani görüş bakımından onlardan daha tedbirli, ahzeme minhum ra'yen, daha ihtiyatlı ve aleme, onlardan daha bilgili çıktı. Yani kâlet demiş, innel muluke, yani çok akıllıymış. Hem zeka hem akıl varmış. Demiş melikler, padişahlar idâ dehalu karyeten, bir memlekete girdiklerinde efseduha, ifsad ederler, yıkarlar, yakarlar. E inne adetel muluk, meliklerin adeti ennehum idâ istevlu ala beldet, bir memlekete istila ettiklerinde, bir memleketi ele geçirdiklerinde anveten ve kahren, zorla harrabuha, harap ederler, yıkarlar. Ve cealu kılarlar aizzete ehli azilleten, onun ehlinin aziz olanları, üst olanları alt ederler. Yani ehanu eşrafa, eşraflarını, o söyle ileri gelenlerini ihane ederler, küçümserler, tahkir ederler ve ezelluhum, onları zelil ederler bil katli vel esri, öldürmekle, esir tutmakla ve teşridi, sürgün etmekle. Ve kezalike yapar. Bunlar da böyle yapar. Bunlar da bunu yapar. Yef'alun bunlar. Onlar işte, onlar o mektubu gönderenler de bunu böylece yapar. Meliklerin adeti budur. Ha bunlar da bunu yapar mı? Yaparlar yani. Yani biz şimdi mesela kendimizi <laughs> davetiye çıkaracağız. Yani memleketimizi yıkmak için davetiye çıkaracağız. Yani diklenirsek söyle Karşı gelirsek, gücümüze, kuvvetimize güvenirsek valla biz ayvayı yeriz yani. Bizi alt üst ederler. Yani ileri gelenleri mesela rezil ederler. En iyisi biz yani o işte bak akıllıca düşün. Eyvahadi adetum ve tarikatum. Onların adeti budur. Fi kulli beledin yedhuluna kahren. Herhangi bir memlekete kahren zorla girdiklerinde teslim olmadan bir memleket direttiği zaman böyle yaparlar. Sümme adalet, sonra meyletmiş ilel muhadeneti. Sulh. Değil mi?
Ateşkes.
Ha?
Ateşkes.
Ateşkes. Ha, yani ateşkes yani sulh. Vel müsaleme işte. Ha, sulh. Sulha meyletmiş. Barış. Barış, müsaleme, barışa ve sulha meyletmiş. Fekalet muhadene aslında sükunet, sükunet. Yani onları sükunete, sakin olalım. Ondan sonra müsaleme, barış içinde olalım. Fekalet demiş ve inni mursiletun ileyhim bihim. Ben kesinlikle onlara bir hediye göndereceğim. Fenaziretun bekleyeceğim. Bakacağım bime yerci'ul murselun. O bime neyle, bime bi eyyi şeyin. Bak madır baycana bi eyyi şeyin yerci'ul murselun. Elçiler neyle dönecek? Elçiler yani tabii hediyeyi elçilerle gönderecek. O elçiler neyle dönecek? Onu bekleyeceğim. Ey ve inni sebe, yani hediye tahaddu tahabbu, hediye muhabbeti celbeder değil mi? Akıllı yani. Hediye göndereceğim. Onların sevgisini celbedeceğim. Ey ve inni se'abasu ileyhi, ben o melike göndereceğim bir hediyetin azime. Ha, büyük hediye. Öyle böyle değil. Teliku bi misli, onun gibilerine layık hediye. Yani hazinelerin ağzını, kapısını açacağım yani. Feenzuru bakacağım hel yakbeluha, onları kabul edecek mi? Em yerudduha veya geri mi çevirecek? Kâle Katade ma kâne a'kalaha. Bak o kâne ma ile ef'al tacib arasında zayid olmuş değil mi? Ma a'kala yani ne kadar akıllıymış maşallah, ne kadar da akıllıymış. Fi İslamiha, Müslüman olduğunda da sonradan gelip Hazreti Süleyman'ın teslim oluyor, Müslüman oluyor. Ve şirke, müşrik iken de çok akıllıydı. Alimet bilmiş ennel hediyete teka'u mevka minen nas. İnsanların bir yerini tutar yani insanlar bir etki yapar. Teka'u mevka minen nas, insanlara etki yapar. Tesir eder. Hediye.
Ve kâle İbn Abbas, yani onların sevgisini celbeder, onları etkiler. İbn Abbas radıyallahu anhuma kâlet li kavmiha in kabilel hediyete fehuve melikun yuridu dünya fekatilu. Allah! Bak nasıl akıllı. Hediyeyi kabul ederse dünya malı ve o melikun, o dünya adamıdır. O bir dünya sultanıdır. Yuridu dünya. Dünya gayesi dünyadır, mülktür, saltanattir. Fekatilu, onunla savaşın. Tamam. Siz ona gücünüz yeter. Ve in lem yakbelha. Bu hediye mediyeleri kabul etmese fehuve nebiyyun. O bir peygamberdir. Sadikun. Fettebi'uhu. Ona tabi olun. Onun desteği Allah tarafındandır. O manevi gücü vardır. Bizim ona gücümüz yetmez. Ona tabi olun. Evet ya nasıl bir ölçü görüyor musunuz yani? Nasıl bir ölçü? Yani dünyayı seviyorsa, dünyayı meyil ediyorsa onun söyle gücüne, onun saltanatına hiç itibar yok. Biz onu yeneriz. Ama maneviyat ehli ise, onunla Allah'la bağlantısı varsa, dünya malına önem vermiyorsa, dünya saltanatına önem vermiyorsa, o demek ki gerçek bir insandır, hakiki bir peygamberdir, peygamberdir zaten, hakiki peygamberdir. Allah tarafından destekleniyor. Biz ona gücümüz yetmez. Böylesine de tabi olmak lazım, boyun eğmek lazım. فَلَمَّا جَاءَ Süleyman'e, işte o söyle Süleyman'a geldiği zaman, yani o Resuller, ondan sonra zikir olunan şey, geldi, o bahsedilen şey Süleyman'a geldi. Câ'a o el-mezkur, bahsedilen şey Süleyman'a geldi. Aynen dediği şeyler, yani çok büyük hediyeler, kaç tane yük, deve yükü, bazıları diyor 100 deve yükü, bazıları ihtilaflıdır yani. Kal etumiddûneni bimalin, etumiddûneni bimalin, malla mı beni oyalıyorsunuz? Malla mı bana iyilik yapıyorsunuz? Bana mal desteği mi veriyorsunuz? Ha? Ey felemma ca'a rusulu Belkıs ila Süleyman Aleyhisselam'a Belkıs'ın elçileri geldiler bil hediyetil azime, oya getirdiler büyük hediyeyi. Kâle munkire alim, onları inkar etti. Yani onları hiç Getirdikleri o hediyeyi mesela kabul etmedi. Bir de inkar etti. Nasıl? Yani onların mesela yaptıklarını ne mesela ters onlara yani protesto etti. Etusani'uneni bil mali vel hede, bana iyilik yapıyorsunuz. Mal ve hediyelerle mi bana iyilik yapıyorsunuz? Li etrukakum ala kufrikum ve mulkikum. Ha, sizi küfrün üzerinize ve mülkün, saltanatınızın üzerinize bırakmak için bana iyilik yapıyorsunuz. Yani bana maddi gözümü kapatıyorsunuz. Ha, maddi destek vererek ha beni söyle oyalıyorsunuz. Yani size karışmamak için, ha, sizin saltanatınızı, sizi küfrün üzerine bırakmak için ha, beni malla mı kandırıyorsun? فَمَا آتَانِ اللّٰهُ خَيْرٌ مِمَّا آتَاكُمْ. Allah'ın bana a'tanillah, Allah'ın bana verdiği daha hayırlıdır mı sizin verdiğinizden? Mimma atakum, size verdiğini. Allah'ın bana verdiği, size verdiği. Ya Allah bana daha geniş mal vermiş, daha geniş hazineler vermiş. Sizinki ne? فَمَا أَعْطَانِ اللّٰهُ مِنَ النُّبُوَّةِ وَالْمُلْكِ الْوَاسِعِ. Allah'ın bana verdiği o peygamberlik, o geniş saltanat hayrun mimma atakum min zinetil hayat, min zinetil hayat. Size verdiği şeyden daha hayırlıdır ki dünya süsü. Fela hacete li bi hediyetikum. Bunu demek istiyor. Benim sizin hediyenize ihtiyacım yok demek istiyor. Bel entum bi hediye. Benim ihtiyacım yok. Belki siz <coughs> bi hediyetikum tefrahun. Hediyenizle sevinirsiniz. Siz malla sevinirsiniz. Ey entum tefrahune bil hedaya. Siz hediyelerle sevinirsiniz. Liennekum ehlu mufahharetin ve mukaseret fid dünya. Ha, siz ehli mufahhir işte mukasere yani dünya çalımını, dünya ne söyle servetini siz seviyorsunuz. Siz o dünya ehlisiniz. Yani dünya malı, dünya serveti, dünya forsu. Sümme kâle li reisil vefd. İşte o elçilerin reisine ne dedi? İrci ileyhim, onlara dön. Onlara git. Söyle. Felene'etiyennehum bicunudin. Biz onlara gel. Vallahi lene'etiyen. Bak cevabı kasem. Bir orduyla geliriz ki la kibele lehum bi, onların gücü olmayan hiç yani orduya karşı güçleri olmayan bir orduyla onların üstüne geliriz. İrci ileyhim bi hediyetim. İrci hediyeleriyle onlara dön. Fe vallahi lenetiyennehum bi cunudin. Öyle askerlerle onlara geleceğiz ki la takate lehum bi mukabeletiha. Onların takati gücü yok ona karşılık vermeye. Ve la kudrete lehum ala mukateletiha. Onların kudreti olmaz o askerlerle savaşmaya.
Ve lenuhricennehum vallahi lenuhricennehum minha. Onları o memleketlerinden, o yerden çıkaracağız ezilleten, zelil ve hum sağirun. Yani küçük, zelil ve rezil olarak onları çıkaracağız. Ve lenuhricennehum min ardihim ve memleketihim ezillâ hakirîne. Zelil ve hakir olarak. İn lem ye'tûni muslimin. Eğer Müslüman olarak gelmeseler. Kâle İbn Abbas radıyallahu anh lemma racaat rusulu Belkis ileyha. Belkis'in elçileri ona döndü min indi Süleyman. Süleyman aleyhisselamın yanından. Ve ahberuha el habere. El habere. O haberi ona verdiklerinde kâlet dedi kad araftu ma hâzâ bi melikin. Bak. Bu malı kabul etmemiş. Dünyayı kabul etmemiş. Ben bildim bu melik değil. Bu dünya padişahı, dünya adamı değil. Ve ma lena bihi min takatin. Bizim ona gücümüz olmaz zaten. Biz ona güç yetiremeyiz. Ve ba'set ile Süleyman. Süleyman Aleyhisselam'a haber gönderdi. İnni kadimetun ileyke. Ben sana geleceğim bi muluki kavmi. Kavmimin padişahları. Demek ki onun memleketinin bir imparatormuş yani. Onun nasıl emrinde bölge bölge memleketler, padişahlar varmış. Hatta enzure bakacağım tabi ma emruke, senin emrin nedir? Ona bakacağız. Yani sen ne istiyorsan sana itaat edeceğiz. Ve ma ted'u ileyhi min dinike, sen davet ettiğin dinine de bakacağız. Sümme irtehalet ile Süleyman. Süleyman Aleyhisselam'a intikal etmiş. Fi isney aşere elfi kaidin. 10 bin, 12 bin kaid komutanla beraber. Yani bütün askerlerini de götürmemiş yani. 12 bin komutan. Kâle ya eyyuhel mele eyyukum ye'tini bi arşiha kable en yetuni müslimin. Kâle Süleyman li eşrafi men hadere li eşrafi men haderehu li eşrafi men haderehu min cundiha. Ona hazır olan askerlerinden eşraflarına, yani ona hazır olan o ileri gelenlere. Eyyukum ye'tini bi seririha. Kim sizden getirecek o tahtı ki el murassa, süslenmiş bir cevahiri, yani cevherlerle süslenmiş olan o tahtını kim bana getirir? Kable en tasile ileyye ma'a kavmiha. O kavminle beraber bana ulaşmazdan evvel müslimin teslim olarak, teslim boyun eğerek bana ulaşmazdan evvel kim onun tahtını getiriyor? Kâlel Beydavi, İmam Beydavi demiş, erade bizalike, bak. Süleyman Aleyhisselam bununla neyi kastetmiş? En yuriha, ona göstermek istemiş. Ba'de ma hassahullah. Allah'ın onu özel ona verdiği özel minel acaibi, onu tahsis ettiği o acayip kuvvetlerden, o acayip ne söyle Yetkilerden, etkilerden ona göstermek istiyor. Mucizeler, eddalleti ala azimil kudre. Demek gücü çok çok güçlüdür. Ve sıdkı fi da've nübüvve. Ha da nübüvvet davasında da doğrudur. Yani bu söyle zahiri bir şey değildir, manevidir. Gücünü Allah'tan alıyor. Ve yehtebir aklı, bir de onun aklını denemek istiyor. Ve en yunekkire arşaha. Arşını ona değiştirecek. Yani onun tahtını getirecek. Bazı değişiklikler ne söyle değiştirecek. Bazı değişikliklerle feyanzura bakacak. Etarifu em tenkuru. Tunkiru veya etarifu em tenkuru. Onu tanıyacak mı, tanımayacak mı? Ha. Onu tanıyacak mı, tanımayacak mı? Onu da deneyecek. Ha, gelmezden evvel işte onu hazırlıyor. Ha, o bir mucizedir zaten. Ha, bir peygamberin olağanüstü bir şeydir, bir mucizedir. Evet. Yani zaten onu da görüyor, daha çok teslim oluyor. Evet, hak devamlı zahirdir. Hak üstündür. Allah-Allah'a sırtını bağlayan, Allah'a güvenen, Allah onu mesela zayi etmez. Allah onu mesela zelil etmez, mağlup etmez. Kim Allah'a ve men yetevekkel alallahi fehuve hasbuh. Allah'a güvenen, Allah'a dayanan Allah ona kafidir. Evet. Hak olan el hakku ya'lu ve la yu'la. Hak devamlı üstündür ve la yu'la aleyhi. Hakkın üzerine çıkılmaz. Evet. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.